İmkanım olursa dünya turuna çıkmak, bu bir. İkincisi de köyüme imkanım olsa evler yaptırırım. Üçüncüsü de çevremdeki fakir fukaraya yardım ederim. Hiç değil ise benden sonra adımı anarlar. O da beni kabirde olmama rağmen beni günlük hayatta tutar, yaşatır. Kel başımı koca tarak tara diye bir şey de vardır. Adamın kafası parlaktır. Çanakkale aynası gibi parlar. Adam da onu görmez. Kafasında iki tane tel vardır, saç vardır. Onu taramaya kalkar. Onu da gören de der ki kel başına şimşir tarak vuralım. Vurunca da ne olur? Kafasındaki deriler biraz daha açılır. Her yer olurdum. İstanbul'un her tarafı aynıdır. Bir milim değişmez. Ha, gelişmiş yerleri vardır 15-20 tane. Diyelim ki Etiler derler, Kadıköy derler, Yeşilköy derler, Nişantaşı derler. Ama benim için fark etmez. Benim için her yer birbirinin aynısıdır. Sonuçta bir milim bir ayrılık hissetmem. Ki ben insanlıktan topraklığa geçersem İstanbul'un toprağı olurdum.